Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Gazeteci yazar Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün yirmi Haziran iki bin yirmi dört Cuma günü ve Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş yine bütün şiddetiyle devam ediyor. Fakat savaşta neler oluyor, neler bitiyor, bunu biz daha sonraki programlarda konuşacağız. Şu anki video ise değerli izleyenler bir ekstra yayın. Gerçi şimdi bu ekstra yayın yapmamıza neden olan olay birkaç gün önce gerçekleşti. Hatta bu geride bıraktığımız hafta sonu gerçekleşti ve bu konuda da bayağı bir şeyler konuşuldu. Fakat yine de bir konunun uzmanı olarak benim de burada bu konuya değinmem gerekiyor. Bildiğiniz üzere geride bıraktığımız hafta sonu İsviçre'de Ukrayna'nın girişimiyle bir barış zirvesi düzenlenmişti. Türkiye de bu zirveye katılmıştı ve burada Rusya'ya yönelik atılacak adımlar konusunda mümkün olduğunca dünya devletlerinin kararları bir şekilde uyumlulaştırılmaya çalışılmıştı. Ukrayna açısından bunun, yani bu zirve Ukrayna'nın beklentilerini yani ancak bir ölçüde karşıladı. Bunun da zaten zirve Ukrayna'nın beklentilerini neden bir ölçüde karşıladı, neden bir ölçüde karşılamadı? Bunu zaten önceki videolarda sizinle konuşmuştuk. Fakat zirvede daha sonra, yani zirvenin ardından önemli bir gelişme gerçekleşti. Bir kere zirveye katılan ülkelerden ve Rusya'yı kınayan o bildiriye imza atan, sonuç bildirgesine imza atan ülkelerden bazıları daha sonra bu bildiriden imzalarını çektiler. Bunlar Irak, Ürdün ve Ruanda. Ve fakat daha sonra bazıları ise buna konferanstan sonra imza attı. Mesela Zambiya daha sonradan bu bildiriye katılmış ve ayrıca konferansa daha sonradan imza atan birisi, bir kurum daha var. Ve bu epey tartışmalara neden oldu. Bu Fener Rum Patrikhanesi ve üstelik de Fener Patriği normalde Cumhurbaşkanlarının, yani daha doğrusu devletlerin ve uluslararası örgütlerin katıldığı bir toplantıya bu şekilde ayrı bir kurum olarak katılıyor ve oraya imza atıyor. Yani sanki devletlerle aynı düzeydeymiş gibi. Yani böyle bir bildiriye hiçbir dernek, vakıf vesaire başkanı katılıp imza atamaz. Çünkü bu sadece devlet düzeyinde olan kuruluşlar için geçerli. Dolayısıyla Fener Patrikhanesi'nin böyle bir toplantıya katılmış olması ve daha doğrusu böyle bir bildiriye imza atması kendisini bir nevi devletvari bir kuruluş olarak gördüğünü ortaya koyuyor. Ve üstelik daha da tartışma yaratan bir olay şu, yani en az bunun kadar önemli bir husus, Fener Patrikhanesi buraya imza atıyor ve üstelik de Ekümenik Patrikhane olarak imza atıyor. Bu da aslında E, tamamen e, Türkiye'nin, e, Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini oluşturan Lozan Anlaşması'na meydan okuyan bir gelişme. Peki e, şimdi şunu söyleyebilirsiniz. Daha önceden bu konu zaten bazı yerlerde ele alındı. Mesela Ardan Bey'in e, kanalında da o da bu konuyu ilk zaten ele alanlardan biri oldu. Onun dışında basın yayın organları da bu konuyu işliyor. Peki olayın üzerinden birkaç gün geçti. Sen neden şimdi bu konuyu anlatıyorsun diyebilirsiniz. Birincisi benim yolculukta olduğum döneme geldi. Bununla ilgili haberlerin olduğu zaman. İkincisi ise bu konu Ortodoks dünyası ve Fener Patrikhanesi konusu benim yirmi yıldan beri araştırma yaptığım, incelediğim, uzmanlaştığım bir konu ve konuyla ilgili olarak benim yazmış olduğum ve Cumhuriyet Yayınlarından çıkan Rusya-Batı Çatışmasında Fener Rum Patrikhanesi adlı bir kitap var. Dolayısıyla ben de bu konu hakkında birkaç kelime etme gereği hissettim. Değerli izleyenler, şimdi Ekümenik Patrikhane deniyor ve zaman zaman yani hatırlayacaksınız bu konu gündeme geliyor. Fener Rum Patrikhanesi ekümenik olarak tanınsın mı tanınmasın mı? Ve bu arada ekümeniklik statüsünü Türkiye Cumhuriyeti tanımıyor. E, ve e, ayrıca Ortodoks dünyasında da Fener'e böyle bir statü verilmiyor. Peki nedir bu ekümenik statüsü? E, ekümeniklik e, genelde kelime anlamıyla evrensel anlamına geliyor. Fakat Ortodoks dünyasında bunun bir manası daha var. Ekümenik e, kelimesinin Ortodoks dünyasındaki manası Fener Patriği'nin bütün Ortodoksların mutlak lideri olması. Fener Patrikhanesi sürekli olarak şunu söylüyor. İşte bütün Ortodoks kiliselerinin biz ana kilisesiyiz. Onların sorunlarıyla biz uğraşırız, şuyuz buyuz diyor. Fakat aslında böyle bir yetkiyi, yani Fener'in diğerlerinin başkanı olması gibi bir şeyi Türkiye Cumhuriyeti de kabul etmiyor. Bunun da ötesinde Ortodoks dünyası da kabul etmiyor. Çünkü Ortodoks dünyası Katolik dünyası gibi değil. Katolik dünyasında ne var? Papa var. Ve Papa bütün Katolik dünyasının lideri durumunda ve hepsini idare ediyor. Ortodoks dünyası böyle değil. Ortodoks dünyasında sayıları on altıyı bulan bağımsız kilise var. Ortodoksların otosefal dediği bağımsız kiliseler. Yani hangileri bunlar? Ee, kısaca söyleyecek olursak, yani birkaç tanesini söylersek Bulgar Ortodoks Kilisesi var, Gürcü Ortodoks Kilisesi, Sırp Ortodoks Kilisesi, Rus Ortodoks Kilisesi, Romanya Ortodoks Kilisesi gibi kiliseler var. Fener Patrikhanesi bunların içinde sadece eşitler arasında birinci durumunda. Yani diğerleri buna tabiri caizse ağabey diyor, hürmet ediyor. Fakat Fener Patrikhanesi'nin kendi iç işlerine karışmasına şey yapmıyor, izin vermiyor. Dolayısıyla bir Fener kendisine böyle bir ünvanı veriyor. Peki bir de ayrıca başka kim Fener'e bu konuda destek veriyor? Amerika Birleşik Devletleri destek veriyor. Çünkü Amerika E, bir tek kişi aracılığıyla, yani bir Fener Patrikhanesi aracılığıyla bütün Ortodoks dünyasını denetlemek istiyor. Çünkü Doğu Avrupa'da yaşayan milletlerin pek çoğu Orto- Hristiyanlığın Ortodoksluk mezhebine mensup. Yani Rusya dışında işte Ukrayna, Belarus, Moldova, sonra Balkan ülkelerine baktığımız zaman buralar e, çok büyük çoğunlukla Ortodoks nüfusu olan ülkeler ve Amerika nasıl ki mesela bazen İslam dünyasını böyle bir hani ılımlı İslam anlayışıyla böyle bir kişi aracılığıyla yönetmek istemiş ise zaman zaman aynı şekilde Ortodoks dünyasında böyle bir tek kişi aracılığıyla yönetmek istiyor. Ve o nedenle Amerika zaman zaman Türkiye'ye dayatmada bulunuyor. Fener Patrikhanesi'nin ekümenik statüsünü tanı diye. Yani aslında diğer Ortodoksların tanımadığı, Ortodoksluğun kendisine şu anda ters olan bir yapıyı Türkiye'nin tanımasını istiyor. Ve ayrıca Amerika Türkiye'den Fener Patriği'nin Türk vatandaşı olma şartını kaldırmasını istiyor. Böylelikle ne olacak? Amerika'dan birisi, yani Patrik seçimleri falan yapılırken Amerikan vatandaşı olan bir şeyde, bir Ortodoks da İstanbul'a gelip Patrik seçilebilecek veya Avrupa ülkelerinden falan kişiler de gelip seçilebilecek. Bu ne anlama gelecek? İstanbul'un ortasında Türkiye'nin hiçbir şekilde denetleyemediği bir yapının ortaya çıkması anlamına gelecek ve üstelik de bu yapı da sıradan herhangi bir dernek değil. Fener Patriği hem Cumhurbaşkanlarına özgü, yani daha doğrusu devlet yetkililerine, devletlere özgü öyle bir bildiriye imza attı. Şu ana kadar en ileri, yani bu kadar ileriye gitmemişti hiç. Ve bunun dışında da zaten Fener Patriği gittiği bazı ülkelerde Cumhurbaşkanlarına özgü protokolle karşılanıyor. Bu durum tabii ki Türkiye'nin egemenlik haklarına tamamen zıt olan bir durum. Ve ayrıca şimdi bir taraftan Ortodoks dünyasında da yok ve Amerika'nın dayattığı bir durum demiştik. Peki onun dışında bu konunun Ukrayna kriziyle ne alakası var? Yani neden Ukrayna ile alakalı bir yere Fener Patriği geldi? Şöyle bir alakası var. Ukrayna'daki cemaatin, yani Ukrayna nüfusunun çok büyük kısmı biraz önce konuştuğumuz üzere Ortodoks mezhebine mensup. Fakat bunlar e, kabaca başlıca iki ana gruba bölünmüş durumdaydı. E, yani savaştan önce e, ağırlıklı olarak e, cemaatin büyük çoğunluğu Rus Ortodoks Kilisesi'nin Ukrayna koluna bağlı durumdaydı. Bir de ayrıca e, Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Ukrayna'da bazı milliyetçi rahipler Moskova e, Kilisesi ile ilişkilerini kopardıklarını açıklamışlardı. iki bin on sekiz yılında Fener Patrikhanesi Amerika ile de e, yakın işbirliği çerçevesinde e, şeyin Fener Patriği Ukrayna'nın kendi ruhani alanına girdiğini ilan etti. Ve e, Fener Patriği dedi ki Ukrayna Rus Kilisesi'nin değil benim ruhani alanıma giriyor dedi. Ve Fener, Fener'i bu konuda ilk tebrik eden Amerikan yönetimi oldu. E, ve e, daha sonrasında böyle olunca Rus Kilisesi de Fener'le bütün ilişkilerini koparmıştı. Ve şimdi savaş başladı. Rusya Ukrayna'ya saldırdı ve Rus Kilisesi de Putin'e bu savaşta destek veriyor. O nedenle şu anda Ukrayna'da tabii Rusya ile bağlantılı olan her şey sakıncalı olarak görülüyor. Rus Kilisesi'nin Ukrayna kolu savaşın başlamasından bir süre sonra Rusya ile ilişkiyi kopardığını açıkladı. Fakat bazı çevreler var ki şunu söylüyorlar. Hayır diyorlar, işte Rus Kilisesi'nin Ukrayna kolunun Moskova ile ilişkileri koparması samimi değildir. Ayrıca bazıları bu savaş ortamından yararlanarak Ukrayna'daki bütün cemaatin, bütün Ortodoks cemaatinin Fener Patrikhanesi'ne bağlanmasını savunuyor. Ve şöyle bir şey vardı, iki bin on sekiz yılında Fener Ukrayna benim alanıma giriyor dediği zaman Ukrayna'da bazı çevreler Ukrayna'da Rus kilisesinden ayrı bir milli kilise kuruyoruz demişlerdi. Halbuki aslında Ukrayna'da bu milliyetçi çevrelerin kurduğu kilise teşkilatı Fener Patrikhanesi'nin Ukrayna kolu idi. Yani bağımsız bir kilise teşkilatı değildi. Ve şimdi Fener Patriği biraz da şunu yapmaya çalışıyor. Bakın görüyorsunuz, bütün Ukrayna'daki cemaat bana bağlı olacak ve dolayısıyla Türk devleti benim hiçbir işime karışamaz diyecek. Ee, ve şunu e, tabii bu noktada hatırlamak gerekiyor. E, Türkiye Ortodokslara, e, pardon Fener Patriğine böyle bir yetki tanısın mı tanınmasın mı tartışması yapılırken bazıları diyor ki konuyu sadece İstanbul Rumları ile ibaret sayıyorlar. Diyorlar ki işte Türkiye bu yetkiyi tanısın çünkü işte Rumlar hani şöyle iyidir böyle iyidir. İyi de meselenin Rumlarla alakası yok. Biraz önce konuştuk, bunun Amerika'nın bütün Ortodoks dünyasına yönelik politikasıyla alakası var. Ha, bazıları da diyor ki işte Rumlara güven olmaz. Fakat yani e, tanınmasın diyenlerden bazıları da bunu Rum eksenli olarak düşünüyor. Halbuki konunun Rumlarla alakası yok. Bazıları da diyor ki tamam diyorlar, hani e, Fener'e bu imkan verilsin ama karşılığında da Batı Trakya Türklerine e, şey olsun, Batı Trakya Türklerine Yunanistan daha geniş haklar versin diyor. Yahu Batı Trakya Türklerinin bu konuyla alakası yok. Çünkü Batı Trakya müftüsünün bütün Müslümanların lideri olma gibi bir e, iddiası yok. Dolayısıyla bunlar bir araya getirilemeyecek olan konular. Dolayısıyla Fener Patrikhanesi'nin ve ayrıca Ruhban Okulu tartışmaları son dönemde gündeme geldi. O da yine bununla bağlantılı bir konu. Dolayısıyla İstanbul Rumlarının hakları ayrı bir konu. Onunla beraber ele alınan Batı Trakya Türklerinin, Müslümanlarının hakları ayrı bir konu. Fener Patrikhanesi ise apayrı bir konu ve Türkiye'nin doğrudan doğruya egemenlik hakları ile ilgili bir konu. Dolayısıyla bu konularda tabii Türk devletinin çok daha hassas durumda olması gerekiyor. Bizim açımızdan bu önemli bir konu ve konuyu merak edenler için ben tekrar dikkatinize sunuyorum. Rusya-Batı Çatışmasında Fener Rum Patrikhanesi adlı kitap Cumhuriyet Yayınlarından çıktı. Bu kitabın linkini de bu videonun altına koyacağım. Savaşla ilgili diğer gelişmeleri sonraki videolarda ben paylaşmaya devam edeceğim sizinle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.